İnsanlık tarihine kara bir leke olarak geçen Hocalı faciasının yirmi beşinci yıl dönümü. Bizler de Türkiye Cumhuriyeti Bakü Büyükelçiliği olarak bu e, acı günde Azerbaycanlı kardeşlerimizle dayanışmamızı göstermek için Hocalı Abidesi'ne bütün büyükelçilik çalışanlarıyla birlikte geldik. Bütün e, Azerbaycan'ın başı sağ olsun. Ben bugün şehitlerimize bir kere daha Tanrı'dan rahmet diliyorum. Hepsinin mekanı cennettir biliyoruz ki. Fakat bizim unutmamamız da gereken bir şey var. yirmi beşinci yıla geldik. Hocalı'da hala adalet isteniyor. İnşallah en yakın zamanda bu adalet temin edilir. Azerbaycan topraklarına kavuşur. Bu katliamın sorumluları da yaptıklarının cezasını en kısa zamanda öderler. Bu bizim şehitlere borcumuz. Ruhları şad olsun. Çok sağ olun.
Bütün iyirmi beş il bu faciədən keçdiyinə baxmayaraq Hocalı faciəsinə, bizim hər an qəlbimizdə, bütün Azərbaycan xalqının qəlbində yaşayır. Hər an bizim gözümüzün qabağındadır bu hadisə. Qarqar çayı ilə Xocalının arasında Qarqar çayı var, Şelli qayası. O Şelli qayasına bir neçə res uşaqdan tutmuş, qocayatan, cavanatan bunları Şelli qayasına adladı, xilas etmişdilər.
Erməni hadisələrində bütün cəbhə boyu köməyim olub. Elə olub ki, silah-sursatı da gəlib Bakıdan gizli aparıb. Oradan gəlirdi səsi ki, kömək eləyin, qırırlar, qıracaqlar bizi, kömək eləyin. Ta o gecə səhərə qədər döyüş getdikcə o qızın naləsi adam ətini pək.